Birçok kadının hayali aydınlık ve beyaz bir cilde sahip olmak. Ancak, herkes cildinde sorun yaşamayacak kadar şanslı olmuyor. Birçok kişinin cilt lekelerinden muzdarip olduğunu söyleyebiliriz. Fazla güneşe maruz kalmak başta olmak üzere hormon değişimleri, kaza ve yaralanma gibi etmenler dolayısıyla sizin de cildinizde hiç hoşunuza gitmeyecek türden lekeler meydana gelebilir. Bu noktada ne yapacağım diye düşünmenize gerek yok. Leke kremi kullandığınız takdirde bu sorunların üstesinden geleceğinizi söyleyebiliriz. Leke kremi kullanmak isteyenlerin ilk tercihlerinden birisi ise Salkom Cilt Beyazlatıcı ve Leke Giderici Beyazlatma ürünü oluyor. Hem kalitesi hem de uygun fiyatı ile dikkat çeken bu ürünü kullandığınız takdirde cilt lekelerinizden en kısa sürede kurtulduğunuzu göreceksiniz. Salkom Cilt Beyazlatıcı Leke Giderici ürünün özellikleri nelerdir? Harika bir dış görünüşe sahip olan bu kremi istediğiniz her yere rahatlıkla götürebilirsiniz. 100 ml olarak satışa sunulduğunu ifade etmeliyiz. Beyazlatıcı krem oluşuyla dikkatleri üzerine çekiyor. İçeriğinde bulunan bitkilerin yanı sıra vitaminlerin de cilt için ciddi bir olumlu etkisi yer alıyor. Bu krem yalnızca cildinizde bulunan lekeleri geçirmez. Koltuk altı başta olmak üzere bikini bölgesi gibi vücudun farklı kısımlarında ortaya çıkan cilt lekelerinin ve kararmalarının aydınlanmasını da sağlar. Buna ek olarak, vücuttaki bir takım beneklerin de ortadan kaldırılması noktasında yardımcı olur. Kremin dikkat çeken özelliklerinden birisi de cildin ihtiyaç duyduğu nemi ona sağlıyor oluşu. Bu sayede, leke giderici kreme ek olarak bir de nemlendirici krem almak zorunda kalmazsınız. İçeriğinde bulunan arbutin, cildin renginin açılmasını sağlıyor. Arbutin, ciltteki melanini inhibe ederek ciltteki bir takım renk ayrışmalarını olabilecek en kısa sürede ayrıştırma özelliğine de sahiptir. Bunun yanı sıra bu krem, UV ile beraber ortaya çıkan pigmentasyonda da etkili olmaktadır. Salkom Cilt Beyazlatıcı Leke Giderici kullanıcı yorumları. Krem hakkında yapılan yorumlarda bilhassa kremin güzel kokusundan bahsediliyor. Dokusunun en iyi kıvamda oluşuna dair övgü yapılıyor. Ürünün ideal boyutu da beğeni taşıyan etmenlerden birisi. Son olarak, cildi ciddi anlamda beyazlatmasından dolayı kullanıcılar tarafından kreme övgüler yağdırılıyor.